Merhabalar, ben Avukat Cem Akar. Bugünkü yayınımızda kira tespit davaları hakkında bahsedeceğim. Kira tespit davalarında özellikle daha az vurgulanan, vatandaşlarca daha az bilinen konuları bu video kapsamında değerlendireceğim ve açıklayacağım. Kira tespit davası, kiraya verenlerin sahip olduğu çok önemli bir aslında haktır. Zira bu davayla kiraya verenler taşınmazlarının kiralarını rayiç bedellere çıkarma fırsatına, hakkına sahiplerdir. Kiraya verenler kiracı ile akdetmiş oldukları kira sözleşmesinde 5. yılın tamamlanmasıyla birlikte kira tespit davası açma hakkına sahiplerdir. Bu dava ile kiraya verenler taşınmazlarının artık TÜFE, üfe veya kira sözleşmesinde kararlaştırılan orandan ziyade rayiç emsal bedellere göre yeniden belirlenmesini talep etme hakkına sahip olmaktadırlar. Bu kapsamda mahkemece yapılan yargılamada kira bedeli bilirkişiler vasıtasıyla tekrardan belirlenmekte. Belirlenen bedel üzerinde ise mahkeme %10 ile %20 arasında yaklaşık olarak bir hakkaniyet indirimi yaparak kira bedeline hükmetmektedir. Mahkemece yapılan hakkaniyet indiriminin mantığı aslında eski kiracı olduğundan dolayı nispeten yeni kiracılara göre daha avantajlı şekilde kiracının kira ödemesinin sağlanmasıdır. Yargıtay kararları da bu yöndedir. Haliyle mahkemelerin mutlaka hakkaniyet indirimi yapmaları gerekir. Eğer ki ilk derece mahkemeleri hakkaniyet indirimi yapmaksızın hüküm kurarlarsa üst mahkemeler bu kararı kuvvetle muhtemel bozacaktır ve kira tespit davası yargılamasının uzamasına sebebiyet verecektir. Kira tespit davalarında kira bedelinin hangi tarihten itibaren arttırılacağı, diğer bir ifadeyle tespit edileceği büyük önem arz etmektedir. Nitekim kira bedelinin daha geri bir tarihten itibaren belirlenmesi durumunda kiraya veren kiracıya karşı geriye dönük olarak söz konusu aylar bakımından alacaklı durumda olacaktır. Bu nedenle kiraya veren vekillerinin özellikle müvekkilleriyle kira bedelinin hangi tarihten itibaren belirlenmesi gerektiği konusunda net bir karar almaları gerekir. Eğer kiraya verenler net bir şekilde hangi tarihten itibaren kira bedelinin arttırılmasını talep ettiklerini ifade etmezlerse ciddi maddi hak kayıpları ortaya çıkacaktır. Netice itibariyle kira tespitinin talep edildiği tarihin doğru belirlenmesi ve bu kapsamda kanundaki usul ve yasalara uygun olarak ihtarnamenin gönderilmesi gerekir. Eğer ki kira sözleşmesinde artış hükmü var ise Böyle bir ihtarnameye gerek yoktur. Nitekim Yargıtay kararları da bu yöndedir. Kira sözleşmesinde artış hükmü olması halinde kira tespit davası açılmadan önce ek bir ihtarname çekmeye gerek olmaz. Öte yandan kira sözleşmesinde kira bedelinin arttırılacağına ilişkin bir artış hükmü yoksa ve öncesinde bir ihtarname çekilmediyse bu durumda yeni kira döneminden itibaren ancak kira tespit bedelini talep edebilirsiniz. Yani içinde bulunduğunuz kira dönemi bakımından kiranın geriye dönük olarak arttırılmasını talep edemezsiniz. Ancak önümüzdeki yıl bakımından yine kira bedelinin yeniden tespit edilmesini talep etme hakkınız vardır. Yani diğer bir deyişle mutlaka ama mutlaka ihtarname gönderme zorunluluğu kira tespit davalarında yoktur. Ancak ihtarname gönderilmesi halinde geriye dönük olarak da kira bedelini arttırma fırsatına sahip olur kiraya verenler. Ayrıca önemli vurgulamamız gerekir ki kira bedelinin tespitine karar verildikten sonra bu karar eğer ki istinaf sınırının üzerinde ise istinafa tabidir ve karar kesinleşmeden icraya konulamaz. Yani diğer bir ifadeyle geriye dönük olarak aradaki kira bedelleri ancak mahkeme kararı üst yargı makamlarından da kesinleşmesi halinde icraya konulabilecektir. Ve yine birçok kez vatandaşlar arasında karıştırılan bir durum vardır. Geriye dönük olarak faiziyle alabileceklerini zanneder kiraya verenler kira bedelleri arasındaki farkın. Ancak bu durum yanlıştır. Nitekim Yargıtay kararlarında da ancak mahkeme kararının kesinleşme tarihinden itibaren kira bedelleri arasındaki farka bakiye alacağı yasal faiz işleyebileceği hüküm altına alınmıştır. Bu nedenle mahkeme kararı kesinleşmeden icraya konulması mümkün değildir ve yine faizin işlemesi için mahkeme kararının kesinleşmesi gerekir. Mahkeme kararının kesinleştiği gün itibariyle bakiye kira alacakları bakımından faiz işleyebilecektir. Aslında bu durum kiraya verenler açısından son derece dezavantajlıdır. Zira hem haklı alacaklarına tarih itibariyle geç bir şekilde faiz işleyecektir ve ayrıca yasal faiz işleyeceği de göz önüne alındığında aslında kira tespit davasından beklenen fayda tam anlamıyla karşılanılamamaktadır. Her ne kadar bu durum son derece dezavantajlı olsa da genel itibariyle kira tespit davası kiraya verenlerin başvurabileceği çok değerli bir hukuki yoldur. Eğer ki kiracınız kira bedelini hakkaniyete göre ve emsallere göre belirlemiyorsa 5 yılını tamamlayan kiraya verenlerin mutlaka kira tespit davalarını açmalarını